Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sarı Pipet. Dün akşam sizlere canlı yayın oynadığım oyunu şu an oynamaya tekrar devam ediyoruz. Clash of Clans. Dünkü bastığımız seviye büyü fabrikası olmuş. Hmm, bu da olmuş. Güzel şekilde ilerliyor. Şu anda bizim basabileceğimiz en güzel ne var diye bakıyorum şuradan parayla ilgili. Yine hava patlayıcısı var dört yüz. Büyücü kulesi var. Ne bu? dört yüz. Bunu yapalım bir tanesini beyler. Sıra onun yerine var. İksir deposunu geçiyorum hemen. Top hava top patlayıcısı yüz elli. Tekrardan şuradan üç yüz bin okçu kulesi dedim. Güzel bir şekilde yaparken bunlar kendi halinde gitsin. Altın deposu ve iki yüz elli. Bakalım bir ne kadarmış o da. on iki saat. Çok ya on iki saat. Bir dakika. İksir deposu da on iki saattir yüzde yüz. O yüzden şuradan neye bakalım. Neyse ona da bakalım şimdi bir savaş bulalım dostlar hemen sizinle. Nasılsınız, iyi misiniz görüşmeyeli? Birer tane beğeni de atar mısınız? Sizlere zahmet şu anda. Oruç nasıl gidiyor arkadaşlar? Bir beğeni bu şeyler çıkmıyor. Mod çıkmıyor bu arada, arıyoruz arıyoruz. otuz yedi falan ne ya? Bu paralar niye çok az? Şimdi dostlar biz bunları yenebilir miyiz ya? Şöyle bir bakayım hemen hızlı bir şekilde. Dediğim gibi. He. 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 Yani yememiz bir tık zor ama hallederiz diye düşünüyorum şuradan. Dört tane varmış. Hmm.
Hmm, çok kötü oldu burada şu an ya. Neyse biz alacağımızı aldık arkadaşlar. yüz elliye yüz idare eder. Paramız var. Şuradan tekrardan bir savaş daha atalım. Ne alabiliriz diye bakalım. Yani beklediğimden çok az daha saldırı oldu. Direkt şunu çat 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 diye beklerken Allah Allah. Şu savaşı bitirelim bir arkadaşlar. Öyle olsun. Tamam mı dostlar? Hemen yerleştirelim tekrar. Dostlar çok felaket bunlar ya. Ha, şunu alabiliriz inşallah. Hadi bakayım ya. Şey çok basmamış. Sadece üzerine gideni. Savaşları aldık galiba hepsini bu sefer.
Bir tane de şunu alalım şuradan. Geçiyor. Bunlar basitmiş. Kim? Bunu fırlatıyor. Gemi. Gemi, gemi. Gemiyi de yedik arkadaşlar. iki yüz kırk. Güzel de paramız var arkadaşlar. Bunları da sonradan basarız sizlerle birlikte. Haydi görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz.